Selam arkadaşlar. Bu videoyu kaçıncı çekişim bilmiyorum ama ben e, bu kayıt programının ayarlarıyla oynadığım için her seferinde düşük kalitede çekim yapmış. Düşük kalitede ekran kaydetmiş ve şimdi ben o ayarı buldum. Düzelttim. Bu video büyük ihtimalle güzel, yüksek şeylerde, o ayarlarda olacak arkadaşlar. Ee, inşallah. <laughs> Arkadaşlar çekilişimizi kazananlarını şu anda görüyorsunuz. Asıl talihliler Mehmet Eymen Akcan. Ee, yedek talihliler Alperen Demirel. Arkadaşlar e, şimdi ben Mehmet Eymen Akcan'a ulaştım. Kendisine uslanıp da yani Arda da bana cevap verince kendisine Gmail adresiyle beraber hesabı vereceğiz arkadaşlar. Çekiliş acil şartlarla yapıldı. Zaten görüyorsunuz bu site yaptı çekiliş arkadaşlar. Biz kurayla falan kağıtlara yazıp çekmedik. Bu site yaptı. Arkadaşlar e, başka çekilişler de olacak. İleride mesela e, yakın zamanda inşallah Brawl Stars üç bin kupalı hesap çekilişi yapacağız arkadaşlar. Ve bu hesap çekilişine bir dahaki hesap çekilişine katılmak için abonelikten çıkmamanız gerekiyor. İkimizin kanalına da abonelikten çıkarsanız ve o yeni bir çekiliş gelince yeniden abone olursanız ve çekiliş bitince yeniden abonelikten çıkarsanız sayılmıyorsunuz. Şimdi mesela ben bu videoyu çektikten sonra siz abonelikten çıkarsanız bir, bir sonraki çekilişlerde katıldım yazıp abone olsanız bile sizi çekilişe almıyoruz arkadaşlar. Asla almıyoruz. Bilginiz olsun. Ee, başka katılım sağlayanlara teşekkürler. Katılan şey, kazananları da tebrik ediyorum arkadaşlar. Başka bir videolarda, başka çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.